Ay alttakiler canlı kurt mu? Eşek sıçsın onu ya, o ne Allah aşkına ya? Allah'ım manyağı, Allah günah yazar be. Hii. Sen var ya amel defterini baya günah pointlerle doldurdun sen. Çekirge bu. Ay Allah seni kahretmesin. Yazık günah, hepsi tek örnek ölmüş ya. Bunların bir otopsisi falan bir şey olsa bir atsan içinden zibilyon tane böcek çıkar ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine egzotik, transformatik, full otomatik, süpersonik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün ne yapıyoruz? En sevdiğiniz serilerden biri olan TikTok değil, Pintiler de değil, A S M R videolarını izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Kah gülüp kah ağlayacağımız bir videoya hazır mıyız? Hayır değiliz. Neden? Like atıldı mı? Bunun şerefine atılmıştır diye düşünüyorum. Yorum atıldı mı? Tabii canım, izleyen herkes yorum attı şu anda. Peki abone olundu mu? Net olunmuştur eminim. Çünkü neden? yedi yüz K'ya adım adım adamsınız ulan. Adam! Ulvi görevler tamamsa ben tamamım. O zaman videomuza ne yapıyoruz?
哇，沸腾了，老铁，沸腾了！
Ay inanamıyorum.
害虫满满的高蛋白，先把桃给去了，
Ay alttakiler canlı kurt mu? O solucan mı bu?
尝一口。
Yeşil solucan mı bu? Seni eşeğinkini yesen. Eşek sıçsın onu ya. O ne Allah aşkına ya? Sürünüyor o yeşil solucana benziyor. Bir de garip kurt gibi, kurdun hormonlu hali gibi öyle bir şeye de benziyor. Ay ayaklarım ilk videodan daha yumuk yumuk oldu. Şöyleler ayaklarım ya. O önündeki suyun içinde ısıtıyor muydu onu hayvanı? Allah kahretmesin. Gözümüzün önünde vahşet yaşıyoruz ya. Kız bunların vallahi billahi iki buçuk gram vicdanları yok. Böyle bir şey olamaz. Bir de nispet yapar gibi altta arkadaşları var. Üstte bir arkadaşını orada idama mahkum ediyorlar. Onlar görmüyor mu? Hiç mi hayvan psikolojisi yok Allah aşkına? Bunlar sürünüyor diye, doğada çok kimseye zararı yok diye bunların ağzına sıçmayın böyle, kurban olayım ya. Üstteki o tek canlıya mı üzüleyim? Onun içinden seni seçtiklerine mi üzüleyim? Yani seni seçmeselerdi sana aynı benzeyenin diğerini seçeceklerdi. Bir sordunuz mu o hayvanlara yenmek istiyorlar mı diye? Bu dünyaya niye gelmişler? Yenmek için mi? Hayır, sürünmek için tıy tıy. Pek bir amaçları da yok. Ne dokunuyorsunuz hayvanlara ya? Kız, inek, dana bunlar ne güne duruyor ya? Anam her şey yenir mi öyle? Bir de kıt kıt ağızlarından ses geliyor. O hiç hoş bir durum değil zaten. Neyse en azından canlı yemiyor. Gözümüzün önünde öldürüyor. Üf, kötünün iyisini arar olduk. Yaşadığımız dakikalara bak Allah'ım ya. Ay sen ne yiyorsun? Bu ne be?
Ay bu ne alttaki, Allah kahretmesin, o vücudunun o sürünme şeyini anlıyorum. Ay gidiyor gözümün önünde kımıl kımıl küçük küçük adımlarla gidiyor. Kız emin adımlarla gidiyorsun ama yeneceksin. Çekil şunu göz. Yedi o. O da. Midem kaydı. Bu A S M R videolarını izlediğimde midem yön değiştiriyor artık. Kendi çapında üç yüz altmış derece dönmeyi öğrendi ya. Bak gözümün altından şöyle küçücük bir damla aktı. Gördünüz mü onu? Midem bulandı işte. Ha şurada gözünüzün önünde istifra etmemek için kendimi nasıl tutuyorum ya. O yediği şey de Hindistan cevizinin içindeki bir böcekmiş. Hindistan cevizinin içinde böcek mi var ya? Ay Allah'ım. Onun içinde çıkıyormuş bu böcek. Vietnam tadı mıymış neymiş? Vietnam'a özgü bir yemekmiş. Vietnamlılar gidip kurt böcek mi yiyorlar? Kıt kıt ses duruyor. Orada bak en öndekini yedi bir de. Orada küçük küçük hareketler ediyordu. Kaçmaya çalışıyordu tabaktan, kaçamadı. Onu yedi. Yumuşak bir şeymiş. Belli zaten yumuşak oldu. Hareket edişini görüyorum ya. İçindeki organların oynayışını görüyorum. Nasıl yumuşak bir şey olmaz? Niye sizin mideniz böyle oldu ya? Bazıları tadını yumuşak peynire benzetiyormuş. Yok ya. Vallahi bak yumuşak peynir yedirtmeyecekler. Ben peynir çok severim. İnsanı yumuşak peynirden soğur peynirden soğurtmayın. Peynirden soğurtmayın ama. İyice kaydı. Yapacak bir şey yok. Yumuşak peynir hayatım da bitti. Ona duyduğum sevgi, özlem, açlık vesaire o da bitti. Çok aradığım bir şey değil ama masada olursa gömerim yani. Yalan yok. Çok güzel tadı. Kalbim ağrıdı ya. Üzüldüm, öndeki hayvanın dramına üzüldüm. Gözümün önünde ölüşüne üzüldüm ya. Bir de kart kurt sesler. Ben seni yesem hoşuna gider mi? Senin kafanı alıp kart kurt yesem hoşuna gider mi? Vallahi bak yemin ediyorum cinnet sebebi bu videolar. Surata bak. Allah senin cezanı vermesin. Kız küçük küçük insan gibi yiyin şunu. Salatanın içine karıştırın. Allah kahretmesin. Ne oldu? Ne oldu? O küçücük gözlerin beynine kaçtı. Ne oldu? Ay bu bayağı yedi ama. Ay bunun ağzı var ya iki sene kokmuştur. İki sene. Kız tepki de vermiyor çok fazla. Garip bir şekilde bir ara verdi. Sonra vermedi o tepkiyi. Ay ne kötü kokacak onun ağzı. Vücuduna bile yansır onun, vücut kokusu olur. Öyle bir yedi o soğanı. Allah cezanı vermesin senin. Düzgün yemekleri bile normal yiyemiyor ki bunlar. Bunların bir ayarı yok. Vallahi yok ana. Ayıya gül vermişler, koklayıp kıçına sokmuş. Bunlarınki aynı hesap. Başım dönüyor bunların videolarını izlerken. Yoruluyorum ya. Oturduğum yerde yoruluyorum. Ay bu ne yiyor? Şey, bacağı mı yiyor, kemiği mi? Ne? Kemik iliği mi?
Spiky. Tastes like fat.
Kız bunlar hayvanları rahat bırakmıyorlar ya. Ay inanamıyorum ya.
I can taste the cow.
Yumuşak bir şey demek ki.
Hundred percent. It's like putting its fur in my mouth. I can taste.
Kız çiğ et orada, çiğ kemik var orada. Kız ne bu? Yapılan bazı araştırmalarda cilt sağlığına iyi geliyormuş bu içindeki kolajen sayesinde. Ya başlarım öyle kolajenin içine, alırım o kolajeni, onun hayvanın bacağını almışlar. İliğini rahat bırakmamışlar, gözümüzün önünde yiyorlar. Bir de çiğ çiğ yiyor, bir de anlatıyor, bir de ruh gibi suratı var zaten. Böyle bir garip. Bu niye ağlıyor? Niye bu A S M R videosunda ağlıyor? Aa. Aa. Aa, manyağa bak, nimeti nasıl ne hale çevirdi kız. Allah'ın manyağı, Allah günah yazar be. Hii. Yazık günah. Vallahi billahi yazık günah. Nimete biraz saygın olsun. Neydi o anlamadım, videonun başında bir ağladı, sonradan çıldırdı, yemekleri parçalıyor, bir de üzerine süpürgeyle vuruyor. Sen, sen var ya amel defterini bayağı günah pointlerle doldurdun sen. Az önce şu anda hepimizin gözleri önünde ruh hastası. Nimete öyle davranılır mı ya? Kız onu bulamayan insanlar var sokakta, manyak. Lan iki gram yemeğe muhtaç çocuklar var dışarıda. Allah'ın manyağı, Allah'ın ruh hastası. Bu ne yiyor? Ay yine o kız, hatırladınız mı? Ne? Kaplumbağa eli mi? Ay senin ağzına tükürsünler kız kere. Ay kaplumbağa, gerçekten eli kaplumbağanın öyle oluyor herhalde. Ay eşeğinkini ye, eşeğinkini yemiştir bu. Hepsini yemiştir bu. Hatırladım bu kızı. Bir önceki A S M R videomda da vardı bu. Allah'ın cezası her yerde karşıma çıkıyor. Kaplumbağa eline kız. Kaplumbağa elini çok mu düşündün? Kim sana verdi bu? Senin içerik üreticin kim ya? Ay çıldıracağım ya. Ne dediler? Git kaplumbağa eli ye. Eşeğinkini ye. Hayvanların yenmedik tarafını bırakmıyorlardır. Hepsini yemişlerdir. Küfür etsem bile onu da yemişlerdir ana. Başta yaprak maprak zannettim onu ben. Ağaç mağaç zannettim. Ağacı da yerler. Daha iyi niyetli düşünüyorum. Kaplumbağa eli nedir ya? O önündeki kaplumbağa öbür dünyada senden hesap soracak. Bir elleri çıkacak karşına. Bizi yedin, evet bizi yedin. Cehennemde bir sana, bir içerik üreticine. Neymiş bu? Çiğ deniz üzümleri. Ha, yine en azından üzüm yiyor. Yani bizde de üzümler çiğ yeniyor. Denizden çıkarılmış ha bunlar. Bu ne çirkin bir şey ya. Neyse güzel düşünelim. Bizim üzümlerin en küçük hali, sapları büyük bunların. Ne gibi bu yağ yediğinde? Ne gibi çıkıyor o ses? Ne? Heh, pastanın üzerinde böyle kıt kıt şeyler atılır ya böyle renkli renkli. Onun gibi bir ses çıkıyor. Bu ne bu? Tebeşir mi yiyor bu? Kız sen tebeşir mi yiyorsun? Ha, yenilebilir tebeşirmiş. Yenilebilir tebeşir mi var ya? Bunun, bu böyle bir şey niye yaptınız ki?
Aa, bildiğin kıt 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 götürüyor. Ne ki onun tadında ne var acaba? Tadını çok merak ettim bak şimdi. Şekerli bir şey o sanki. Bak ağzım sulandı. Yemin ediyorum sulandı. Tadı çirkin olamaz onun. Yenilebilir tebeşir yapmak da çok garip bir şey. Heh, ben bekliyordum böyle bir şey. Arkadaşlar biz bu e, canlıyı bugüne kadar yani bir şey zannediyorduk. Ben öyle zannediyordum açıkçası. Bunu yiyorlardır falan diye düşünüyordum. Bir deniz canlısının herhalde bir şeyidir diye. Ama bu bir midye türüymüş. Ben bunu yüzyıllar sonra öğrendim. Bu zulmü neden kendime yaptım bilmiyorum. Kafamda herhalde o bir deniz hayvanının bir şeyi olarak kaldı. Öyle de kalsın olarak diye düşündüm ama bir midye türüymüş. Böyle garip yani bir şekilde olan bir midye türü. Yapacak bir şey yok. Onun da şekli <laughs> buymuş, kaderi buymuş. Bu arada o şey şey değilmiş, beslenme hortumuymuş o. Ben çok yanlış anlamışım olayı. Bu hayvanlar bir de yüz kırk altı sene yaşayabiliyormuş. Vallahi billahi Osmanlı İmparatorluğu'nu görüyor hayvanlar. yüz kırk altı sene yaşadıklarını duyduğumda bir önümü iliklemedim değil açıkçası. yüz yaşına kadar üreyebiliyorlarmış. Yani tipine bakınca aslında buna çok da şaşırmamak gerekiyor. Tipinden belli içindeki niyet. Neyse, bir tabağı bunun dört yüz euroymuş. Ben gerçekten hakkını helal etsin. Ben bugüne kadar o hayvana saygı duymam gerekiyormuş. dört yüz euro ne lan? dört yüz euro lan, ben onu yemem. Bana para verin yine yemem ya. Bir de para vereceğim üzerine o şeyi. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Para verecekmişim ona. Niye vereyim ben para? Cebimde tutarım. Euro çok değerli arkadaşlar. Sakın böyle şeyleri, eğer ki kenarda köşede euronuz varsa, ay ben bunu yiyeceğim diye çıldırıyorsanız sakın. Sakın paranızı sokağa atarsınız. Ne bu? Çekirge bu. Ay Allah seni kahretmesin. Ay inanamıyorum sana. Ay hayvanlar böyle durmuş ya. O kızartma tenceresinde hayvanların böyle kasılmış durmuşlar. Yazık günah, hepsi tek örnek ölmüş ya. Allah seni kahretmesin. Bir de çatır çatır ses çıkıyordu sonuna kadar, dibine kadar kızartmış. Sizin ben mide damarlarınıza tüküreyim. Bunların bir otopsisi falan bir şey olsa bir atsan içinden zibilyon tane böcek çıkar ya. Çekirge vitamin, mineral, bir de protein kaynağıymış. Buradan vitamin de gelmez olsun, protein de gelmez olsun, mineral de gelmez olsun. Topunun Allah cezasını vermesin. Hayatta yemem böyle bir şey. Hayvanın ağzına sıçılmış orada. Hayvan o kızartma yağında böyle dona kalmış. Yazık günah. Bu ne be böyle bu? Sapın içinden mi çıkıyor? O sap ne ya?
Ne bu? Mi, midye mi bu? Evet, onun içinden çıkıyor. Ne zorluyorsunuz anam? Fış fış elinizde çekmek varken niye ağzınızla çekiyorsunuz ya? Şu videodan önce ay ayırın onu ya da videoda tamam gösterin, ayrı ayrı yiyin, şöyle ayı gibi ağızlarına topak topak atıyorlar ya. Çekiyor bir de zorlana zorlana lastiklemiş onu. Anam o kadar lastikleyeceğine uğraşacağını ayır öyle ye. Madem ağzıma hepsini bir anda sokacağım diyorsun, yine ayır, tabağında öyle ağzına doldur. İlla ağzın dolu dolu olsun istiyorsan. Yemin ediyorum bununla videoları çekiyor, iki gram akıl yok sizde. Biraz pratik düşünün ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.